Herkese merhaba, ben İsmail TURASAN, Angora Dil'den sevgiler. Kelime kitaplarımızı tanıtmak için video hazırlıyorum arkadaşlar ve bu videomuzda size Sınav Kelimeleri 3 kitabımızı, zarflar, phrasal verb, deyimsel fiiller, öbek fiiller ve edatlar üzerine hazırladığımız bu kitabımızı tanıtmak istiyorum. Bu kitaba geçmeden önce aslında sizin daha öncesinde Sınav Kelimeleri kitabımız 1, sıfatları ve sonrasında Sınav Kelimeleri kitabı 2, fiilleri bitirmiş olmanızı bekliyoruz ki sıfatlardan türeyen zarfları ve fiillerle birlikte kullanıldığı için zarfları ve bunlarla birlikte çok gelen edatları bu kitapta derli toplu daha rahat bulabilirsiniz ve daha rahat anlayabilirsiniz istiyoruz. Bunlar çünkü belli bir sırayla ilerliyorlar. Kitabımızın kapağı şu şekilde olacak. Bunları görebileceksiniz. Diğer kitaplara göre daha az sayfası olan bir kitabımız olacak. Çünkü aynılarını bir daha tekrara düşmek yerine derli toplu size sunmayı biz tercih ettik bu kitapta. 4 tane tabloda zarfları göreceksiniz. Devamında önemli edatları gruplandırdık kullanımlarına göre. En sonunda sınavda en çok gelen phrasal verb'leri tablolar halinde ve örnek sorular halinde verdik ve sınava yönelik sorularla da bunları destekledik. Şu şekilde bakınız zarfları tablolar halinde verdik. Sınavda bakınız bunların hepsi sınavlarda gelmiş, seçeneklerde gelmiş olan zarflarımız. Bu zarfları daha sonrasında birlikte kullanım testleriyle, ne ile birlikte geliyorsa collocation testleriyle arkadaşlar sorduk. Diğer kitaplarımızda olduğu gibi ve devamında eş anlam testleriyle pekiştirdik. Eş anlam testleri olmasının mantığı nedir? Bir kelimenin belki burada broadly kelimesini sorduğumuzda generally şeklinde aklımızda kalabilir ya da bunun mesela comprehensively aklımıza gelmeyebilir ya da widely, geniş ölçüde, büyük ölçüde, bunların kelime anlamları arasında fark olabilir ama concisely kısa, öz bir şekilde, relatively nispeten, göreceli olarak ama diğerleri daha geniş, kapsamlı, genel mantığında olduğu için yakın anlam olarak bunları çağrıştırabilir. Ya da finally kelimesini gördüğümüzde aklımıza eventually gelebilir. Eğer ultimately kelimesini bilmiyorsak sınavda yakın anlam sorusunda sıkıntı yaşayabiliriz. Ama diğerleri bakınız formerly eskiden, önceleri, uniquely eşsiz bir şekilde ya da kendine has bir şekilde, unusually sıra dışı bir şekilde diyebiliyoruz. En azından diğer kelimelere de bakarak en çok gelen kelimelere maruz kalmış oluyorsunuz. Devamında bu kitapta bir farklılık var. Daha önceki kitaplarda cümle ve hemen altında çevirisi yapmamıştık. Yani sıfatları tablo halinde verdik, eş anlamı verdik. Burada daha çok cümlelere maruz kalmanız ve biraz daha anlamaya uğraşmanızı istiyoruz. Çevirilerini sonda vermiştik. Aynı şekilde fiillerde de aynı şekilde tabloları verdik, eş anlam testleri, collocation'lar.
Çevirilerini en arkada vermiştik. Artık bu kitap bir derli toplu özet şeklinde olacağı için seri bir şekilde bakınız az önce although demiştik, çok fazla gelir. Important, bakın sıfat test 1'de yine gelmişti. Regard kelimesi düşünmek, bakınız regard as olarak düşünmek. Yani burada bizim tüm kelimeleri hemen derli toplu bir şekilde görmeniz ve örnek cümle içinde bulmanız önemli diyoruz. Buradan 4 tane tabloda arkadaşlar bu şekilde çalışmalarını görebileceksiniz. Devamında adverb'lerimiz bittikten sonra şuradan edatları da bakınız ve prepositional phrase'leri de tablo halinde bunları verdik. Şuradan daha net gösterelim istiyorum. Bakınız sınavda en çok gelen prepositional phrase'leri görebileceksiniz. Toplam bunları tabloyla birlikte kullanımları ve edatlar şeklinde yine görebileceksiniz. Sınavda geldikleri şekliyle. Daha sonrasında edatları yer edatları şeklinde kullandık. Bakın yer anlatanlar, zaman anlatanlar şeklinde yine kullanıyoruz. Burada kelime anlamlarını da görme imkanınız olacak. Devamında diğer önemli edatları göreceksiniz. Hareket, eylem anlatan ve diğer durumları anlatanları tek tek örnek ifadeleriyle birlikte bulabileceksiniz. Sonrasında da en çok çıkan phrasal verb'leri kelime anlamlarıyla bir liste halinde bu kitabımızda bulabileceksiniz. Arkadaşlar kelime çalışmak birazcık sabır isteyen, uzun zaman isteyen, emek isteyen bir şeydir. Kelimeleri bir gün çalıştığınızda muhakkak en az 3 tekrar prensibine göre tekrar etmeniz lazım. Mümkünse bugün mesela gündüz çalıştınız, akşam yatmadan bir tekrar, üçüncü gün yani 2 gün sonra bir tekrar daha, bir hafta sonra, 7 gün sonra veya en geç 10 gün içinde üçüncü tekrarı yapmak, örnek cümleleri okumak çok çok fayda sağlayacaktır. Bu kelimelerle ilgili Angora Dil uygulamamızdan da istifade edebilirsiniz. Bunları görseller halinde görebilirsiniz. Bu kelimelerin hepsini, bu kelime kitaplarımızda geçen kelimelerin hepsini arkadaşlar YDS temel seviye ve orta seviye gruplarımızda canlı derslerde işlemekteyiz. Angoradil.com üzerinden bu gruplara dahil olabilirsiniz. Veya offline paketleri alıp geçen dönemde bu kitaplarımızda aynı kelimelerle ilerlemiştik. Bu tabloların anlatımlarını son sınavlara göre nerede nasıl kullanılmış, hangi kelime hangi tablodaki grup nerede cevap olmuş, onlara da nasıl sorulmuş o kurgularla birlikte görebileceksiniz. EYDS'leri düzenli takip ettiğim için en güncel sınav bilgileriyle birlikte hangi kelimenin soru değeri nedir? Buraya arkadaşlar daha fazla bakmış olacaksınız ve bu bilgiyle sınavda soruları tanımanın, kelimelere aşina olmanın verdiği avantajı umarım kullanabileceksiniz. Sınavlarda hedef puanınıza ulaşmanız için umarım bu kaynaklarımız olumlu katkı sağlar. İyi çalışmalar diliyorum.